Sanıyorsun ki bütün dünya el çekse senden, o çekmez. Bütün dünya sırt çevirse, o çevirmez. En ufak ihtimal bile vermiyorsun. Öylesi bir inanmak bu. Bütün ruhunla, kalbinle, tepeden tırnağa, iliklerine kadar bir inanmak. Sonra en beklemediğin anda gidiyorlar. En savunmasız anında. Bir ele, onun eline en çok ihtiyaç duyduğun anda bir bakıyorsun, yüreğinin ortasında ayak izlerini bırakıp bir daha dönmemek üzere gitmişler. Ezberliyorsun bu duyguyu. Bu ortada bırakılmışlık, bu aldanışlar, hayal kırıklıkları. Bunlar sana yabancı değil. Yine de her seferinde ilk sefermiş gibi yanıyor canım. Daha kaç kere yaşayacaksın bu duyguyu, kaç kere daha katlanmak zorunda kalacaksın bilmiyorsun. Geçer diyorlar hep birazdan. Geçer diyoruz. Geçer de geçer.